Bant yayımı dışarısı aydınlık. Abi başladık gene ya amına koyayım ya. Bakın arkadaşlar, ışık diye bir tane icat var. Bak ışık. Öyle lamba ama. Bak dışarıyı gördün mü dışarıyı? Bak kapkaranlık. Bak bu ne? Işık. Tamam. Özür dilerim. Biraz sinirlendim. Her gün aynı şeyi yazınca birazcık sinirlendim artık. Adamlara İstanbul'da olduğumu inandıramıyorum amına koyayım. Gwen blind. Vladimir oynayamak istemiyor. Öyle bir şey yapalım ya o zaman. Çok riskli ama ya.
I'm undisputed.
Of, adamlar bir anda benim char'ı boka çevirdi ya. Bak şu iki pick'le var ya, yok ettiler benim pick'i amına koyayım. Level 1'de darlamamız lazım. W mu start atsak E mi? Emin değilim. Adam E başlarsa E'imden kaçar isterse. W başlayıp direkt fist fight XP aldırmama işi bura. Evet, selamun aleyküm. W'yu açtık. Gayet iyi trade abi. XP alamamış olman lazım ama görüp öğreneceğiz bakalım artık. Okey, Q'yu da kullandım. Karşı jungle topa bekliyor büyük ihtimal. Ya da Blue'dan başladı. Birazdan öğreniriz. Rakibe farm aldırmıyoruz abi. Olabildiğince. Adam jungle red başlamış. Ama sen... Wow. Wow man. Sonra rahatsız etme sırası bende gibi. Ben niye ward attım ki buraya bana? Büyük ihtimal öldük ya. Okey. <laughs> Jungle'a yazar. Böyle yarrak gibi oynadığı için. Solo kill'i çakar acımam. Abi jungle'ımız fena kötü. Fena leş bir köpek yani kimse bu adam. Böyle bir win trade yok amına koyayım ya. Ne yapıyorsun oğlum sen şu an oyunda? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bot lane matchup'ını bitirdi adam mesela bota gank atarak. Abi Luciana Hwei'ye karşı biz nasıl sett oynayacağız gerçekten ya. Karşıdaki de Unforgiven yani. Hayatta vermez bu maçı bize. Midim de solo kill'lemiş. AD Kerim botum yani.
Oo, ölmüş müyüz? Bu arada all nasıl ölür beni şu an. Ghost'u da var bu adamın. Niye all atmadı? Abi karşı bot lane şimdi Grubs'a gelecek. Bizimkiler öküz gibi geride. Buraya tıklamazlar bile yani. Hatta swap atacaklar. Atıyorlar bence şu an. Ay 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 man. League of Legends. League of Legends full item adam. Flash'ını aldık adamın. W'muz yok ama. W 10 saniye. Ya biz bu kuleyi vereceğiz yani ne yazık ki. Olabildiğince tutuyorum agalar. Ama yetmiyor yani. Yani kuleyi vermedik de. Adamlar gene topu openlarsa ne yapacağız? Sıkıntı kardeşim ya. Aim yok ama gidene kadar aim gelir ya büyük ihtimal. E verme, E verme Sylas, Sylas, E verme. Okey. TP. Topa TP, topa TP. Topa TP. Abi adama ilk kule veriyoruz ya. Gene oyunu kurtardık bak. Bir şekilde kurtardım oyunu. Kendi lane'den sacrifice verip. <laughs> Enayileri fena kandırdım ya. Böyle bir şey yok kanka. Yani <laughs> Kai'Sa'mı öne geçirdim ona koyayım levelde gold'da bence. Şu Mercs'i bir çek abi. Ondan sonra bence direkt şu item'a gidelim. Kaçabileceğini sanmıyorum o adamın ama iyi, en azından Tristana ölmedi. Bottan wave dropluyor adamlar. Ya nasıl shutdown veriyorsun ya? Nasıl amına koyayım? Bam! Ama ölmeyin artık beyler ya. Ölmeyin amına koyayım ya. Bak bu öldü, bu öldü, bu öldü. Elimden geleni yapıyorum bakın. Götünüzü taşımak için.
Hadi kanka hadi, play the fucking game. Ya Allah'ım, bir de o kadar ping atıyoruz da. Sizin oynayacağınız oyunu s**eyim beyler. Oynayacağınız oyunu s**eyim. Oynayacağınız oyunu. Amına kodumun eşeklerin oynayışa bak kanka ya. Aklım almıyor bak, aklım almıyor bak. Ölüşlere bak ya. Nasıl söylüyorsunuz abi hala adamlara? Tristani'yi fed yaptılar gene bir şekilde. Ben aklım almıyor kanka, daha ne yapmam lazım bu eşeklere. O kuleyi vermeyeceğiz. Alistar, senin oynayacağın oyunun ben anasını, avradını yani. Kanka anasını s*** oyunun ya. Şu salağa yardım et, şu salağa. Alistar. Ne olur birilerine yardım et artık amına koyayım ya. Şu an full W charge flash'a birini öldürebiliyor olmam lazım ya bu. Baksana oğlum, oyun oynanmıyor amına koyayım ya direkt. Bu çocukları oynayın lan. Ah. Oo, Johnny! <laughs> <laughs> Ananı s**eyim ya, hayır ya. Böyle kazanıyorum ya oyunu. Gerçekten inanılmaz ya mesela şu an. Bas ultiyi bas. Allah'tan Kayle var takımda da adam 17 level oldu. Trash talk yapmıyorum ya. Adama harbiden üzüldüm kanka amına koyayım. Adama ne yaptığımı gördünüz değil mi az önce yani? Ya kesinlikle adamın hatası var da. Yani ne yapayım şimdi? Abi bunun flash'ı yok, bunun flash'ı yok. Zaten Gwen'in ghost'u var. Bizim çocuk side'dan yarıyor. Bunun flash'ı yok bunun. Abi şu oyunu kazandırttım ya beyler. Daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım ya? Vallahi daha ne yapayım ya? Daha iki Mundo oyundan sonra... <laughs> Oh. <laughs> Lan çok keyifli lan bu çar. <laughs> Lan sikeyim çok iyi. Yemin ediyorum çar şu OP'lik yüzünden kazandık da adamlar kötü oynadı abi. Şunu yemese ölmüyorlar yani.